Para kiralar mı?
Onları bize at da şey yayınlayalım. Avrupa 5-6 gazeteye atar.
Hikayeciler vardı.
Tabii.
Bizim Hüseyin Şeker'in babası Karço emmi güzel hikaye söylerdi. Çağırırdık. Böyle.
Kışın karda, kışta kimse demezdi ki ya soğuktur ben niye gideyim demezdi. Mesela herkes gelirdi, diyelim ki işte Fidan Hüseyin amcagilde toplanırlardı, Demirci Hüseyin amcagilde toplanırlardı, bizde toplanırlardı. Ne yaparlardı? Rahmetli babam Hazreti Ali'nin cenklerini anlatırdı. Aynı dizi gibi bölüm bölüm her akşam anlatır. Mesela Hazreti Yusuf'u anlatırdı. Şimdi ben o diziyi izlediğim zaman dedem tıpkısını sanki senaryoyu kendisi yazmış gibi. Ama neydi? Millet akşamı beklerdi ki, insanlar beklerdi ki işte çavuş bize anlatsın. Aynı dizi gibi nasıl şimdi insanlar bir diziye adapte oluyor, işte gidip izlese o saati bekliyorlar ya, yemek bile yapmıyorlar. <laughs> Hemen o diziyi izlemeye çalışıyorlar. O zaman vardı. Ama şimdi köye gidiyoruz. İsmail Baba'nın dediği gibi kimse kalmamış. O kültür ölmüş. Yurt dışına gitmişler, işte Türkiye'de dağılmışlar bir şekilde. Yani kısacası ne tadı var ne tuzu var. Yani herkes işini yapsa, herkes işinin ehli olsa her şeyin tadı da olur, tuzu da olur. Şimdi bizim anlattığınız eski işte köy odalarında Eser Baba da çok iyi bilir, gitmişlerdir. İsmail abi zaten içindeydik. Biz bunların dizinde büyüdük. Mustafa Çavuş'un dizinde, Mahsun'un dizinde, Meçhul'ün dizinde, İsmail İpek'in dizilerinde büyüdük. O kültürü aldık. Şimdi biz de elimizden geldiği kadar yazmaya çalışıyoruz. Ne kadar yazıyoruz onu da bilmiyorum. İyi kötü sanatçılarımız tarafından da eserlerimiz okundu. Sabahattin Kiraz okudu, işte Mehmet'in güzel eserlerini Musa Eroğlu okudu. Ne bileyim yani işte benim birkaç tane Gürsen Bütün okudu. Bunlar gurur verici bir şeydir. Gurur verici şeylerdir. Çok güzel şeylerdir. Nedir bu? Değerlerimiz, kültürlerimiz. Biz şunu anlatabiliyoruz yani şurada. Anlatabildim mi? Onun için her zaman dediğim gibi, biraz önce de dediğim gibi birlikteliğimizi bozmamamız lazım.
Müzikte tabii yapay zekadan önce de müzik değişti. Müzik çalımlar değişti. Şimdiki gençler bakıyorsunuz o kadar hızlı çalıyorlar ki motor gibi, makina gibi çalıyor. Ama melodinin ne olduğunu, hangi türküyü çaldığını bir türlü anlayamıyorsun.
Bilmiyorsun.
Çalıyor, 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 sonra söz girince anlıyorsun. Ha bu türküymüş diyorsun.
Dedim ki Salman hayırdır bu ne? Ya diyor tamamen diyor altyapı bana ait.
Tabii.
Değiştiriyorlar. Ben bir sürü müzikler söylüyorum.
Ya şimdi diyelim
Değiştiriyor.
Ya bir stüdyo kolay bir şey midir arkadaş?
ki
Ya bir stüdyoda yani kayıt yapmak, onu montaj yapmak bu nasıl bir şeydir? Biz yıllardır bu işin içindeyiz, yapıyoruz. Biz halen zorlanıyoruz yani, bilmiyorum.
şimdi artık müzisyenlerin, yani çalan müzisyenlerin işleri bitti artık.
Bitti canım, o işler bitti.
Çünkü geçen gün benim bir öğrencim gitmiş çalmış söylemiş. Ondan sonra o yapay zeka ile bütün enstrümanları çalmışlar.
Çalmış, evet.
Canlı gibi.
Yani halk müziğinde çalınmayan şeyi de çalmış.
Onun için müzisyenler bundan sonra aç yani. Müzik okulu okuyacaklar. <laughs> Şimdi şey yapmasın, yeltenmesin. Dediğim gibi çalımlar değişti, her şey değişti. Yani tutuyorsun kaç tane bestem var atıyorum işte 100 tane. 100 tane besteyi veriyorsun. Onu tarıyor, yeni bir beste yaparak sana veriyor. Senin tarzında bir beste. Artık seninle uğraşmana bile gerek yok.
Bizim köylerde öyle yani diğer yerlerde tek çalanlar çoktu yani gördüm. O Berşenekli Hasan Hüseyin'e örnek verdim. Mesela Mahrumi vardı rahmetli, en sonunda Elbistan'da oturuyordu. Onlar tek çalıp söylerlerdi. Yani tek eskiden beri vardır yani. Benim dönemimde Mustafa Çavuş, Keyfi Eren, Keyfi Aydoğan vardı, Keyfi Gazveri derlerdi. Oğlu Mahmut vardı, Maraş'ta Momi derlerdi. Onun babası benim babam. Kaşanlı'da Tulu Ahmet Hemet Tule vardı. Ondan sonra da onlarda birkaç yaş küçüktü Perişan Güzel. Ondan sonra bizim köyde saz çalanlar çoktu. Kamber dayı vardı, Kamber Pasan çalar söylerdi. Haşef Fuar'dan Murat amca vardı, Hurki Hüseyin. Yani benim yetiştirdim bunlardı. Onlar da önce de varmış tabii.
Mutlaka vardır.
Babam gitti Tatlar'da bir kış günü bir kütük sırtıyla getirdi. Dut rahmetli Marangoz Hüseyin bana bir saz yaptı. İlk sazımı Marangoz Hüseyin yaptıydı. Ondan sonra işte Mahsuni o zaman gelirken bana bir saz verdi. Dedi benim Hüseyin Marangoz Hüseyin'e borcum var 80 lira dedi. Onu ver, bu saz da senin olsun dedi. Perişan haline köyleri gezerken 1966'da bir kafile İstanbul'a giderlerdi eskiden. Herkes bir yorganını alırdı. Onlarla ben de sazımı aldım. Keyif amcamla da gidiyor. Gittik.